Arkadaşlar selamlar herkese, yeni video ile karşınızdayız. Şimdi bu videonun konuğu Fatih kardeşim. Ne haber abi, hoş geldin.
Sağ ol kardeşim. İyi kanka, sen nasılsın?
Abi ben de iyiyim. Şimdi Fatih zaten eksikti kanalda arkadaşlar. Bir de onu çekelim dedik. Kendisi ünlü olmak istemiyordu. <laughs> Bu şekilde böyle YouTube'da kendisini etki etmiş olacağız biraz ama. <laughs> Şimdi abi kendisinde şey var.
Allah razı olsun.
RKS SPONTİNİ 110 var. Daha öncesinde bunun videosunu çekmiştim birkaç kurye arkadaşlar. Çok fazla detaylı bir anlatım olmadı. Bu sefer de teknik bilgilerine falan girmeyeceğiz. Maksat hani bu motorla kuryelik yapıyor kendisi. Hani neden tercih ediyor, niye yapıyor, sıkıntı var mı yok mu? Ondan bahsedeceğiz. Abi öncelikle seni bir tanıyalım kısaca bir.
Kanka ismim Fatih. 3 yıldır bu sektördeyim.
Hı hı.
BBK, Trendyol, Yemek Sepeti, en son Vigo.
Vigo'dasın şu an.
Aynen Vigo Getir kısmında çalıştık.
Hı hı.
En son burada emeklilik yapıyoruz işte.
<laughs> Aynen ben de buraya geldim. Burger yerindeyiz şu an. Şu an keyfimiz yerinde. Herhalde buradan emekli olacağız gibi duruyor değil mi?
Aynen buradan emekliliğimizi vereceğiz.
<laughs> EYT çıkmadı ama olsun.
Vurdu vurdu bana EYT vurdu.
<laughs> Vurdu mu?
Vurdu EYT vurdu.
<laughs> İyi bir şey.
<laughs>
Şimdi abi kendisinde spontini var. Niye hani şimdi bununla mı 3 yıllık şu kuryelik yapıyorsun?
3 yıldır bende bu.
Aha.
115.000 kilometrede.
Yani bu zaten bunu çekmemizin sebebi 115.000 kilometre olması arkadaşlar. Biraz böyle bir komik geleceksin ama kaç model motor şu an?
2020.
2020 model. Yani ortalama yıllık 40, 35 bin 40 bin civarı bir kilometre, 40 bin civarı bir kilometreye gelmiş oluyor.
Aynen aynen. Aynen.
Peki hani sıkıntı yaşadın mı? Hani tercih eder misin? Tavsiye eder misin bu motoru kullanmalarını falan?
Ya insan gibi kullandım mı Çin malının çok bir sıkıntısı yok bence.
Hı hı.
Ama insan gibi sürmek gerekiyor tabii ki. Ya motorun canı, kanı, damarı yağ. Yağ bakımını eksiltmeyeceksin.
Evet. Bu Çin malı motorlarda sanıyorsam yağ bakımı bir tık daha önceden yapılması gerekiyor diye biliyorum ben. Biz Dio'da 2000'de bir yapıyoruz.
Tabii ya.
Sen ne kadar yapıyorsun?
Ya 1500, 1600, 1400 duruma göre yapıyoruz.
Hı hı. Abi nasıl böyle bir hani 115.000 kilometreyi nasıl yaptın? Hani aktif olarak full
Ya full, full 3 sene full yaptım.
aralıksız şekilde çalıştın diyorsun.
Aynen. Zaten Getir'de MDO'da sağ olsun ayda 3000 4000 arası yapıyorsun.
Tabii MDO'dayken o şekilde yapıyordun. Şu anda gerçi burger yerinde çok fazla kilometre yapmıyoruz arkadaşlar. Dış projelerde Yani
Ya şuradan pay biçelim. Yani 10 kere Hindistan'a gidip geldim.
aynen ortalama o civara gelmiş oluyor.
Aynen.
<laughs>
10 kere Hindistan'a gidip geldik.
Bir 10 kere daha gidersin.
Gideriz, gideriz, gideriz.
Gidersin. Bence de gidersin.
Gideriz. Ortadan ikiye ayrılana kadar devam.
Yani. <laughs> Vallahi kanka çok gerçekten büyük başarı bence yani. 115 bin kilometre.
Sağ ol, sağ ol.
Millet aktivalarla falan bile motor yenilir mi hiç?
Tabii bir kere yeniledik. İkincisi yakın. İkincisi yakın.
Kaç bindeyken ortalama?
Ya ortalama 60 binde bir fabrika ayarlarına dönmek gerekiyor.
İyi o da iyi diyorsun. Döndü. Tamam, senin yakındır gene bir fabrika yere.
Yakın, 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 çok yakın.
Anladım. Vallahi güzel bir rakam ya. 115 bin kilometre.
Tabii.
Çok benim ilgimi çekti açıkçası. Sıkıntı çıkarttım hiç. Bak hani motor ha, illaki rektifiye etmişsindir, motor yenilemişsindir. Onun dışında bir sıkıntı oldu mu yani?
Ya oksijen sensörü bozuldu.
Hı hı.
Isı sensörü bozuldu. Onları yaptırmıyorum bir daha bozuluyor diye. Ya biraz geç marş alıyor. Yakıtı bir 200 milim, 300 milim fazla yakıyor 100 kilometrede.
Yağ yakma durumu var mı? Şu anda var mı?
Ya yüksek hızda kullanırken BBK'da hani keçeyi yakıyordum. Ama şimdi 60'ı geçmedim mi bu motor seni öldürür.
O zaman şöyle diyebiliriz değil mi? Şimdi bu Çin malı motorlarla alakalı veya Spontini ile alakalı hani çok biraz gerçi elzem bir durum. Bazı insanların çok düşük kilometrelerde elinde patlıyor. Farklı sıkıntılar çıkıyor da. Çok aşırı dikkat şekilde kullanırsanız ve bakımlarını aksatmazsanız o zaman gidiyor diyebiliriz yani.
Ya tabii tabii. Ya tabii ya ben bazı insanlar tanıyorum mesela. Hani yağ bakımını 5000 kilometrede bir zanneden.
Kamera arkasında kendisi şu an.
Evet.
<laughs>
Evet. Yani o insanların elinde yani Yüce Rabbimin yaptığı bir motor da olsa patlar.
Ya büyük konuşmamak lazım. Şimdi çocuk alınmasın kanka değil mi? Öyle de deme şimdi yani.
Tamam, tamam, tamam peki.
Yani <laughs> kayış falan böyle atma durumları var mı? O da oluyormuş galiba.
Ya bak mesela benim kayışı değiştirmem gereken kilometreden 4000 kilometre geçti ama kayışta bir şey yok şu an. Ya motoru zorlamayla alakalı.
Anladım. Peki servisten yana sıkıntı yaşıyor musun?
Ben kendi servisine gitmiyorum. Burada benim motorcum var sağ olsun. Başkasını öptürmem kendimi.
Öyle mi diyorsun? <laughs>
Tabii. Sadece isim vermeyeyim şimdi. O abi öptürürüm.
Ya illa ki servislerdeki maliyetler bir tık fark eder misin? Kullanmalarını, almalarını falan.
Ya zaten şimdi sahibinden girin. Çin malı motor sayılarına bakın satılık ikinci. Spontini'nin galiba şu an 500-600 tane satılık var.
Evet.
Ya talep gördüğü buradan belli. Kullanıldığı buradan belli. Diğer Çin mallarına göre daha iyi oldu buradan belli.
Yani o kadar sıkıntılı olsa bu kadar kurye tercih etmez diyorsun yani, değil mi?
Tabii bu kadar üretilmez, bu kadar kullanılmaz. Ya yakıt 2.5, 2.6 falan yakıyor.
2,5 litre diyorsun.
Tabii şu an günümüz benzin fiyatıyla 20,5 mu, 21,5 mu şu an?
Evet.
Aşağı yukarı 56-58 kuruş civarı yakıyor.
Yani Dio'ya da alacaktığı söylenemez. Bende de Dio var. Ağır bakımları yaptırmadan öncesinde 2,5 litre yakmıştım. Aşağı yukarı şu anda zaten bu motorlar böyle 2.3 ile 2.5 arası yakıtları var yani şu anda.
Tabii. Tabii. Yani 3'ü bulmuyorsa hiç ağlamamak gerekiyor ya.
Gidiş falan nasıl abi peki?
Ya gidişi
Frenleri falan. Arkada kampana falan var zaten. Ekstra başka bir şey yok da.
aynen, arka fren tutmuyor. Bunlar da galiba kronik. Kime sorsam arka fren tutmuyor. Kampanayı yeni değiştirdi yine tutmuyor.
O zaman kombine falan olduğu için çok tane ikisini, evet, ayaklar tutmazsa hepten sıkıntı.
Olabilir. Yani ön frene bir de ayaklarına güveneceksin.
<laughs> Durdurman lazım ayaklarını.
Aynen. Aynen.
<laughs>
<laughs> Sıfır 35-36 lira galiba şu an.
İkinci el piyasası da 25 lira falan civarı var sanıyorsam.
Sıfırı. Ya ikinci el, ya Çin malının ikinci elini öldürebildiğiniz kadar öldürün. Çünkü
Video çekiyorsun. <laughs>
bu Çin malı kolay satılmıyor ikinci eli. Deneyin, adam 25 yazdıysa 20 teklif edin. 26 yazdıysa 21, 22 teklif edin. Ya düşkün durumda olan bir adam bulursunuz illa. Çünkü kolay satılmıyor bunların ikinci elleri.
Ya sonuçta çok da fark yok arada. 25 liraya veren sıfır alıp 35 lira verir bence.
Tabii, tabii.
Ha, yapabiliyorsanız arkadaşlar Japon malı, Japon alın yani. Sonuçta Activa alsam bile hani çok para ama yani gene 2012 model Activa'lar falan mesela var yani 30-35 bin lira civarında.
Çok para. Tabii.
Bulabiliyorsanız onlardan alın derim. En kötü ihtimalle alacaksanız da 35 bin lira civarı falan şu an. Gene bakarım, yazarım alta. Kaç para olduğunu şu an tam bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar Fatih kardeşimizin ufak çaplı bir kullanıcı deneyimi, yorumlarını kendi çapında.
Kendi çapımda.
Benim meşhur laflarım kendi çapında böyle.
Kendi çapımda.
<laughs> Çok kullanıyorum videolarda. Ağzına sağlık, çok sağ ol katıldığın için.
Senin de kardeşim ağzına sağlık.
<laughs> Fatih ile ilerleyen zamanlarda belki motor falan yenilerse öyle bir düşüncesi var galiba.
Yok, yok. Hiç.
Spontini yok mu?
Yok.
Video kullanıcısı yaparız seni ya.
Yok, yok, yok. Çok para.
Değil mi öyle?
Çok para. Çok para.
<laughs> Sende para var abi, değil mi öyle şey? <laughs> Arkadaşlar böyle yani kullanacak arkadaşlar Spontini'yi biz tercih ediyoruz. Yani sonuçta şey bir motor, ölü bir motorda değil, diğer Çin mallarına göre biraz, biraz daha kullanışlı.
Ya bu arada buradan RKS yetkilileri bu videoyu izlerse, bize 3-5 bir şey atarsa, o kadar motoru övdük, pazarladık.
<laughs> Buraları keseceğim.
Yani bekliyoruz.
Buraları keserim kanka.
Neyi oğlum ya?
Ya bunlar labali şeyler değil yani. Bize yakışmaz böyle şeyler ya. 3-5 at. Dilenci misin lan bu? <laughs> Video çekiyorsun burada. Bu şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Oğlum belki izler lan.
Ha?
115.000 kilometrede belki izler.
Arkadaşlar bu şekilde kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, fikirlerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz.
Katıla da katılın bu arada.
Evet, kanalımızın katılı da açıldı. Hani 3-5 böyle çay parası atarsanız.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Bağlarbaşı neyse oluyor, ne tarafta?
Abi video çekiyoruz ama Bağlarbaşı ne tarafta?
Bağlarbaşı burası.
Yukarıda kalıyor. Kanal sırasında, videolar sırasında genelde bu şekilde arkadan araç geçer. Adres sorarlar. Bunlar alıştığımız şeyler yani.
Tabii.
3-5 danışmanlık hizmeti falan alabiliriz yani seninle. <laughs> Dostlar kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet.